Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bugün sizlerle beraber arkadaşlar taşınıyoruz. Birazdan size yeni, yeni evimi te- göstereceğim ve neler alıp almadığımı göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu videodan sonra arkadaşlar bir de ev e, ne diyorlardı ona? Ev tanıtımı gelecek. Size hangi odalarda neler var, odaların büyüklüğü nasıl, kaç metrekare hepsini anlatacağım arkadaşlar. Neyse şimdi başlayalım arkadaşlar dolaşmaya. Bu ilk odamız arkadaşlar. Çocuk odası. Böyle eşyalarımızı koyduk arkadaşlar. Kapıdan göstereyim hatta. Böyle arkadaşlar. Odanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Pervane falan var arkadaşlar yazın kullanmak için. Tabi yazın buradan ayrılıp eski evimize, yani yazlık yaptığımız eski evimize tekrar dönmezsek bir pervaneyi, bu pervaneyi burada kullanacağız arkadaşlar. Vantilatörü burada kullanacağız. Geçelim diğer odalara. Burası da yatak odası arkadaşlar. Burada şöyle minderlerimiz var. Biz burada bunlarda arkadaşlar gece uyuduk. Böyle bu e, kıyafet askılarımız falan var. Yatak var arkadaşlar. Bu minder bana özel. Teknik sorunlardan dolayı arkadaşlar, yani bir nevi hastalıkla, hastalık sorunundan dolayı, yani hastalık demeyelim de genetik sorunlardan dolayı bu yatakta uyumam gerekiyor arkadaşlar. Başka yataklara yatamam kesinlikle. Bu şekilde arkadaşlar pencerelerimiz, dolaplarımız var. Şöyle. Evimiz arkadaşlar bu arada üç artı bir. Mutfak ve şey pardon tuvalet ve banyo sayılmıyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Burada banyomuz arkadaşlar çok kısa göstereyim, midemiz varmasın hepinizin. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra burada tuvaletimiz arkadaşlar. Bu şekilde. Burayı da çok kısa göstereceğim. Arkadaşlar burada da böyle bir oda var. Odanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Asma tavan arkadaşlar. Henüz led döşenmedi. Sadece şu ortadaki ışık var. Hatta onu da bir çalıştırayım isterseniz. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Diğerlerinde de bu lambanın aynısından var. Diğer odalarda. Şöyle bir e, yirmi dörtlü klimamız arkadaşlar. Vestel marka. Bunu takacağız arkadaşlar. Bir, birkaç güne kadar yerleştiririz. Motor da burada arkadaşlar. Böyle eşyalarımız var işte. Bu arada arkadaşlar evin e, ısıtma şeyi arkadaşlar, ısıtma tesisatı kalıyor arkadaşlar. Kalorifer peteğimiz var burada. Ama henüz biz taktırmadık. Döşe ama ısıtma sistemleri hala döşeli değil arkadaşlar. Onda inşallah paramız yeterse, yani paramız olursa tekrardan, çünkü büyük bir bütçe harcadık zaten. Sonra harcayacağız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar burada. Sonra burada bir balkonumuz var arkadaşlar. Burayı da çok kısa göstereceğim. Çok da bağırmak istemiyorum. Komşular rezil olmayalım arkadaşlar. Bu çocuk deli demesinler. Böyle arkadaşlar balkonumuzun büyüklüğü.
Böyle bir ışığımız var. Böyle arkadaşlar. Sonra bu girişte arkadaşlar mutfak var. Bu eşyaları hepsini buraya dizdik arkadaşlar. Koyduk daha doğrusu. Sonradan yerleştirmesini yapacağız şimdi inşallah. Böyle. Dolaplarımız var arkadaşlar. Ve metal var yine arkadaşlar. Tezgahımız var. Bu tezgah arkadaşlar. Yeni tezgah, bunu değiştirdik eskiden. Bu aynı bunun gibi simli. Simli biraz daha büyük ve sarımsı bir tezgah arkadaşlar. Onu değiştirdi ustalar. Rica ettik kendilerinden. Ücretlerini de tabii ödedik arkadaşlar. O kadar fakir değiliz yani. Zannediyorum. Sonra da bu koridor arkadaşlar. Koridorun genişliği iki metre arkadaşlar. Bir metre arkadaşlar yine. Bu arkadaşlar bizim Wi-Fi'mizin çanı arkadaşlar. Eski evimizde söktük getirdik. Bir tek kablosu eksik. Kutusunu, kutusunu valanlarda, valanlarda arkadaşlar kutusunu. Bir de usta çağıracağız arkadaşlar, internetten anlayan. Yeni bora yeni kablo getirsin bize taktırsın. Taktıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar dolabın içini göstermemiştim. Dolabın içi boş arkadaşlar, herhangi bir şey yok. Bütün kıyafetlerimizi taşımadan önce çıkardık. Sonra getirdik arkadaşlar dolabı. Birkaç tane şey var burada, benim ben var arkadaşlar. Ben bunu bayağı da bir süre biriktiriyorum arkadaşlar. Bir yıl falan oldu. Yarısına bile ulaşmadı henüz. Ama inşallah tamamen biriktireceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı takipte değilseniz lütfen takip etmeyi ve e, takipteyseniz arkadaşlar, aboneyseniz abonelikten lütfen çıkmayı unutmayın arkadaşlar ki bu videodan sonra gelecek ev vlogu arkadaşlar. E, ev turu vlogu, vlogunu kaçırmayın arkadaşlar lütfen. O yüzden kanalıma abone olun ve bu, bu videoya ve bu video ile e, ev turu vlog videosuna arkadaşlar yüz bin like gelsin. Ondan sonra bu evde, yani takip ederseniz arkadaşlar, bu evde çekeceğim diğer bütün videoları kaçırmamış olursunuz. Ee, neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye.